Logo Bulut İK servisinde çalışanların haftalık kırk beş saatin altında kalan fazla mesaileri hesaplanabilmekte ve puantajda ayrı satırda gösterilebilmektedir. Sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, ücret yönetimi, ücret parametreleri, ek mesailerinde kullanılacak olan fazla mesai tanımları içerisinde fazla sürelerle mesai hesabına katılsın seçeneği evet seçilerek tanım kaydedilir. Böylece örneğin çalışan dokuz saatlik hafta içi fazla mesaisi yaptığında kırk kırk beş saat arası beş saatlik fazla sürelerle çalışma mesaisi fazla sürelerle çalışma parametresine aktarılır. Bunun için kurum ücret parametreleri ek mesailerinde ücret parametrelerinin tanımlanmış fazla mesai tanımı kuruma atanır. Fazla mesai karşılığında saatlik ücretin yüzde yüzü kullanılacaksa miktar yüzde seçilir, çarpan yüz yazılır ve saatlik ücretin kaç ile çarpılacağı girilir. Eğer fazla mesai karşılığında sabit ücret ödenecekse miktar sabit seçilir ve ödenecek tutar yazılır. Zaman yönetimi, tanımlar, izin tanımlarında fazla mesainin aktarılması için kullanılacak izin tanımı yapılır. İzin tipi alanında mesai izin tipi seçilmelidir. Ek mesai alanında fazla sürelerle çalışma ücret parametresi ile eşleştirilir. Sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, genel, öndeğer ve parametreler, ücret yönetimi, öndeğerler sekmesinde kaydedilen izin tanımı seçilir. Böylece kırk kırk beş saat arası diğer fazla mesai parametrelerinden kesilip fazla sürelerle çalışma ücret parametresine aktarılır. Bu işlemler tamamlandığında puantajda beş saatlik fazla mesai ayrı olarak gösterilebilmektedir. Örnek olarak bir çalışanın dokuz saatlik hafta içi mesaisi girilsin. Puantajı aktarılması için fazla mesai durumu onaylandı yapılmalıdır. Puantaj içerisinde sağ tuş menüde fazla mesai aktarımı çalıştırıldığında beş saatlik fazla mesainin ayrı satırda gösterildiği ve bir nokta yirmi beş kat sayısı ile çarpıldığı görülmektedir.